Evet gençler, bugün 29 Ekim 2025, İngiltere'de dil okulundayım 3 aydır. Sınıfta öğretmenin zaten ırkçılık yaptığını biliyordum. Türkleri sevmiyor zaten. Ben zaten bunun farkındaydım. Fransız öğrenciler oluyor. İşte Fransızca'da bu nasıl söyleniyor? İşte Portekiz'den birisi oluyor. Bu nasıl söyleniyor? İşte İspanyolca oluyor. İspanyolca nasıl söyleniyor? Türkçe bir şey bizimle asla muhatap olmuyor. Yani bunu zaten diğer Türk öğrenciler farkında. Yani 10. yıl marşını açtım ve sınıftan kalktı gitti. Arapların geçen de yine bir ulusal günü vardı. Arapların ulusal günü kalktı, oynadı, bilmem ne yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ama bugün kendisi kalktı ve sınıftan gitti. Sonra geri geldi ve ben dedim ki siz dedim Türkleri sevmiyorsunuz. Çünkü artık burama geldi. Çünkü daha öncesinde derslerde ne yaptığını biliyorum ben. Dedim hani kabul edilir. İşte derste dinle bilmem ne bir şey olur. Ama artık bugün gerçekten burama geldi ve sınıfta çantamı aldım çıktım. Yani ben buraya geliyorum sonuç olaraktan dil okuluna gelmişim. Sen ne yapıyorsun? Sen kimsin? Öyle yani. Bugün bu olmamalıydı. Ben gerçekten böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Ben yani hatta dedim ki bugün güzel olsun. Normalde hep böyle klasik giyinirim. Bugün böyle daha resmi olsun. Bugün işte böyle giyineyim dedim. Güzel olsun dedim. Hani şey olmasın dedim. Saygıdır dedim. Ama saygısızlık yapana cezasını vereceksin. Saygısızlık yapana katlanmayacaksın. Saygısızlık yapana gideceksin, şikayet edeceksin. Kendimi gerçekten o kadar kötü hissettim ki. Yani sınıfta mesela diyelim ki Fransız öğrenciler bir şey söylüyor. Aa, Fransa. Aa, Portekiz. Aa. Türkiye'den ben bir şey söylüyorum, tamam mı? Yani Muğla'yı söylüyorum, Antalya'yı söylüyorum, İstanbul'u söylüyorum. Umurumda değil. I don't care. Hata. Bu zamana kadar yapmadığım hata. Diyorum ki belki ben yanlış anlıyorum. Belki yani belki başka bir şeydir. Belki şöyledir. Belki böyledir ama bugün hayır. Bugün gerçekten bu kabul edilebilecek bir şey değil. Asla da kabul edemem. Böyle bir şey yapamaz. Yani Arap bile Atatürk'ü biliyor. O Atatürk. Atatürk ne? Böyle burun kıvırıyor, dudak kıvırıyor. Sen kimsin ya? Sen kimsin yani? Böyle olamaz yani. Senden öğrenmeyecek hiçbir şey öğrenmeyeyim ya ben. Hiçbir şey öğrenmeyeyim yani. Bu kadar da olmaz yani. Senden öğreneceğim hiçbir şey olmasın benim zaten. Vallahi bağıra çağıra da söyledik marşı. Kendisi gelmedi. İnşallah duymuştur. Ben bilerekten bağıra çağıra söyledim. İnşallah da duymuştur kendisi.